Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İkinci hafta Spor Toto Bülteni sürpriz tahminlerine hoş geldiniz. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplıyorum, cevaplayacağım. Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddia Telegram grubumuz var. Bugün YouTube'da vermeyeceğim 3 maç tahminini orada vereceğim. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar web sitemizi de açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim 3 maç tahminini siteden paylaşacağım. Maçların analizlerini sitede günün tahminleri bölümünde detaylı olarak yapıyorum. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Farklı kupon tercihlerimi de sitemden paylaşıyorum. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. İkinci hafta Spor Toto Bülteni sürpriz tahminlerine verilen ikramiyelere ulaşabilmek için sportoto.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her videomda olduğu gibi 256 TL bütçeyi sabitleyerek sizlere tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Arkadaşlar izlenme sayımız oldukça yüksek. Fakat like, beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de kanala abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek, ilgi çok yüksek. O kadar çok kişi izliyor ama hiçbiriniz ya da çoğunuz kanala abone değilsiniz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyorsunuz ama bu kadar emeğin karşılığı, uğraşın karşılığı olarak da bir abone olun arkadaşlar. Bize destek olun ki biz de sizlere daha çok vakit harcayalım, daha çok maç analizi yapalım, daha çok maç verelim. Bir like'a bas ya da beğenmiyorsan bir dislike'a bas. Hiç değilse biz de emeğimizin karşılığının değdiğinin farkına varalım. Evet.
Bültenimize başlayalım. 20 Ağustos 2021'de saat 20.30'da Türkiye Ligi'nden Kayserispor'la Adana Demirspor karşı karşıya geliyor. Kayserispor'un ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibinin galip gelebilme yüzdesi %35. Maçın beraberlikle bitme yüzdesi %28. Deplasman Adana Demirspor'un maçı kazanabilme olasılığı %37. Ben kendi görüşümü de işin içine kataraktan size tercihlerimi açıklayacağım. Bu maçla ilgili benim tercihim 0-2 çifte şans. 21 Ağustos 2021 saat 19.15'te Türkiye Ligi'nden Kasımpaşa ile Giresunspor Kasımpaşa'nın sahasında karşı karşıya gelecekler. Maçla ilgili olasılıkları değerlendirdiğimizde ev sahibi Kasımpaşa'nın galip gelebilme oranı %46. Maçın beraberlikle sonuçlanabilme oranı %26. Deplasman takımı Giresunspor'un Kasımpaşa'yı yenebilme oranı ise %20 olarak hesaplanabiliyor. Bu maçla ilgili benim tercihim 1-0 çifte şans. 21 Ağustos 2021 saat 19.15'te Türkiye Spor Ligi'nden Çaykur Rizespor'la Fatih Karagümrük karşı karşıya geliyor. Çaykur Rizespor'un ev sahipliğini yapılacağı karşılaşmada olasılıklara göre ev sahibinin galip gelebilme olasılığı %38. Maçın beraberlikle sonuçlanabilme olasılığı %28. Deplasman takımı Fatih Karagümrük'ün Çaykur Rizespor'u yenebilme yüzdesi ise %34 gözüküyor. Benim bu maçla ilgili tercihim 0-2 çifte şans. 21 Ağustos 2021 saat 21.45'te Türkiye Spor Ligi'nden Gaziantep'le Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Gaziantep'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada ev sahibi Gaziantep'in galip gelebilme olasılığı %23. Maçın beraberlikle sonuçlanabilme yüzdesi %24. Deplasman takımı Beşiktaş'ın Gaziantep'i yenebilme olasılığı %53 olarak gözüküyor. Benim bu maçla ilgili tercihim Beşiktaş Gaziantep'i yener. Saat 21 Ağustos 2021 saat 21.45'te Türkiye Ligi'nden Alanyaspor'la Altay, Alanyaspor'un ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler.
Oranlara göre çıkan yüzdelere göre Alanyaspor'un maçı kazanabilme olasılığı %49. Maçın beraberlikle sonuçlanabilme olasılığı %26. Deplasman takımı Altay'ın Alanyaspor'u yenebilme olasılık yüzdesi %25. Benim bu maçla ilgili tercihim 1-0 çifte şans. 22 Ağustos 2021 saat 19.15'te Türkiye Süper Ligi'nden Konyaspor'la Medipol Başakşehir Konyaspor'un sahasında karşı karşıya gelecekler. Konyaspor'un maçı kazanabilme olasılığı %37. Konyaspor Medipol Başakşehir karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme olasılığı %29. Medipol Başakşehir'in Konyaspor'u yenebilme olasılığı %34. Konyaspor Başakşehir maçı ile ilgili benim tercihim 0-2 çifte şans. 22 Ağustos 2021 saat 21.45'te Türkiye Süper Ligi'den Fenerbahçe ile Antalyaspor Fenerbahçe'nin ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Ev sahibi Fenerbahçe'nin Antalyaspor'u yenebilme olasılığı %72. Fenerbahçe Antalyaspor karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme oranı %18. Deplasman takımı Antalyaspor'un Fenerbahçe'yi yenme olasılık yüzdesi %10. Fenerbahçe Antalyaspor maçı ile ilgili benim tercihim Fenerbahçe Antalyaspor'u yener. 1. 22 Ağustos 2021 saat 21.45'te Türkiye Süper Ligi'nden Göztepe ile Malatyaspor karşı karşıya geliyor. Göztepe'nin ev sahipliğini yapabilecek karşılaşmada Göztepe'nin Malatyaspor'u yenme olasılığı %42. Göztepe Malatyaspor karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme olasılığı %28. Malatyaspor'un Göztepe'yi yenebilme olasılık yüzdesi %30. Göztepe'nin ev sahipliğini yapılacak karşılaşmada Göztepe ile Yeni Malatyaspor arasındaki maçla ilgili benim tercihim 1-0 çifte şans. 23 Ağustos 2021 saat 19.15'te Türkiye Süper Ligi'den Trabzonspor'la Sivasspor, Trabzonspor'un ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Trabzonspor'un Sivasspor'u yenebilme olasılık yüzdesi %44. Trabzonspor Sivasspor karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme yüzdesi %28. Sivasspor'un Trabzonspor'u yenebilme olasılık yüzdesi %27. Benim kendi analizlerime göre Trabzonspor'la Sivasspor karşılaşmasını Trabzonspor yener tercihinde bulunmak istiyorum.
23 Ağustos 2021 saat 21.45'te Türkiye Süper Ligi'nden Galatasaray'la Hatayspor Galatasaray'ın ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada karşı karşıya gelecekler. Galatasaray'ın Hatayspor'u yenebilme olasılık yüzdesi %57. Galatasaray Hatayspor karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme olasılık yüzdesi %25. Hatayspor'un Galatasaray'ı yenebilme olasılık yüzdesi %18. Ev sahipliğini Galatasaray'ın yapacağı karşılaşmada benim bu maçla ilgili tercihim Galatasaray Hatayspor'u yener. Tercih 1. 22 Ağustos 2021 saat 16'da İngiltere Premier Lig'den Wolverhampton'da Tottenham, Wolverhampton'ın sahasında karşı karşıya gelecekler. Wolverhampton'ın ev sahibi takımın Tottenham'ı yenebilme olasılık yüzdesi %25. Wolverhampton-Tottenham karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme olasılık yüzdesi %29. Tottenham'ın Wolverhampton'ı ev sahibi yenebilme olasılık yüzdesi %45. Benim bu maçla ilgili tercihim Tottenham Wolverhampton'ı yener. Tercih 2. 22 Ağustos 2021 saat 18.30'da İngiltere Premier Lig'den Arsenal ile Chelsea karşı karşıya gelecek. Arsenal'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada Arsenal'ın Chelsea'yi yenme olasılık yüzdesi %22. Arsenal-Chelsea karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme olasılık yüzdesi %25. Chelsea'nin Arsenal'ı deplasmanda yenme olasılık yüzdesi %52. Arsenal-Chelsea karşılaşması ile ilgili benim tercihim 1-2 çifte şans. 21 Ağustos 2021 saat 19.30'da Almanya Bundesliga'dan Leverkusen'le Mönchengladbach Leverkusen'in sahasında karşı karşıya gelecekler. Ev sahibi Leverkusen'in Mönchengladbach'ı yenme olasılık yüzdesi %42. Leverkusen Mönchengladbach karşılaşmasının beraberlikle sonuçlanabilme olasılık yüzdesi %26. Mönchengladbach'ın deplasmanda Leverkusen'i yenebilme olasılık yüzdesi %31. Leverkusen Mönchengladbach karşılaşması ile ilgili benim tercihim 1-2 çifte şans. 21 Ağustos 2021 saat 23'te İspanya Ligi'nden Atletik Bilbao ile Barcelona Atletik Bilbao'nun sahasında karşı karşıya gelecekler.
Ev sahibi Atletik Bilbao'nun Barcelona'yı yenebilme olasılık yüzdesi %24. Atletik Bilbao Barcelona karşılaşmasının berabere bitebilme olasılık yüzdesi %26. Deplasman takımı Barcelona'nın deplasmanda Atletik Bilbao'yu yenebilme olasılık yüzdesi %49. Benim bu maçla ilgili tercihim Barcelona Atletik Bilbao yener. Tercih 2. 21 Ağustos 2021 saat 22'de Fransa Ligi Lig 1'dan Saint-Étienne Lille karşı karşıya gelecek. Saint-Étienne'in ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada Saint-Étienne'in Lille'yi yenebilme olasılık yüzdesi %28. Etienne Lille maçının beraberlikle sonuçlanabilme yüzdesi %29. Deplasman takımı Lille'in Saint-Étienne'i yenebilme olasılık yüzdesi %43. Saint-Étienne ile Lille arasında karşılaşma ile ilgili benim tercihim 1-2 çifte şans. Evet arkadaşlar, maçlarımızı yorumladık. Sürpriz tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddia hakkındaki formlar gibi sosyal medya platformunda bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Umarım kazanırız. Şans sizinle olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.